Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere ne tanıtacağım, ne yapacağım, ne göstereceğim. Şimdi bugün sizlere şey göstereceğim. İşte Premium MCSG şeyini göstereceğim. Şimdi giriyoruz. Girdik. Evet. Bazen haritanın altında canlanabiliyor. Şimdi buraya böyle bir şey yapılmış. Böyle güzel bir yer. Şimdi kasıyor, o yüzden ayarlardan video ayarlarını 2 chunk'a düşüreceğim. Öyle kasmayacaktır. Şimdi alanlarımızda Quarter Quill, Survival Games, SG Classic, TF2, Spawn, Battlegrounds, ZK, Survival ve Creative. Öncelikle Creative'e bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi Creative'de 150 kişilik 116 kişi var. Şu an Creative'deyiz. Böyle bir Creative menümüz var. Buradan şeylere girebiliyoruz. İşte buradan böyle ayarlara bakabiliyoruz. Buradan da böyle şey yapabiliyoruz. Bir escape to full veren böyle şeyler. Burası Creative menüsü. Buradan alanlara çıkıyoruz. P10 yazdığımızda bu şey diğerleri gibi değil. Böyle bir yer var. Creative alanına giriş. Gördüğünüz gibi buraya işte son oyuncu diyorum. Böyle bir şey yapmışlar. Her ikisinde de aynı bu. Burada bir arkadaşımızın yapmış olduğu bir şey. Bilmiyorum bu ne. Girelim bakalım. Böyle bir şey yapmış. Güzel, güzel, güzel. Türk var mı beyler? Yazıyorum. Böyle güzel bir yer yapmış aslında.
Şöyle içine bir bakalım. Orada size tavsiyem MCSG'de sakın ama sakın hile kullanmayın. Evet, bundan sonra buraya hav yazarak çıkabiliyoruz. Sonra başka neyimiz var? Buradan şeye bakmak istiyorum. Nerede? TF2'ye bir göz atmak istiyorum. Tamam. Live game. Buna bir bakalım. Biz mavi takımız. Aynen. Şu demir kılıç. Rocket. Şu rocket launcher. Bu da demir kılıç olacak. Blue'lar 60, red'ler 113. Evet, şimdi öldüreceğim lan seni. Gel lan buraya. Ya öldüm ya. Yok böyle bir şey. Tekrar başlıyoruz. Evet. Yalnız böyle bir kit seçme gibi bir durumumuz yok mu? Ya bir gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel oğlum bak. Öldürürüm seni. Evet. Bunu videoda yapıyorum biliyorum.
Hı.
Chest'te ne var acaba? Onu merak ettim. Oyundan mı çıktı lan? Ya hapisteyiz.
Siz ne oynuyorsunuz?
Ben şu an MCSG'yi tanıtıyorum.
Hı.
Şu an neden hapisteyiz? Söyleyin. Biri bana söylesin.
Nasıl hapistesin abi?
Ha, açıldı. Tamam. Yardırın.
Hani sen ne oynuyorsun?
TF2. Evet arkadaşlar, MCSG'de TF2 oynuyoruz. Bilgilerinize.
Şey, Time for.
Şimdi arkadaşlar işte MCSG bu kadardı. Aslında siz gelip daha fazla bakabilirsiniz. İyi günler.